Şu anda HDP ve CHP arasında bir görüşme olduğu yönünde bize gelen haberler var. 3 bakanlık noktasında anlaşmışlar ama 4. bakanlık noktasında HDP'nin ciddi baskı yaptığı söyleniyor. İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı noktasında HDP'ye bir bakanlık verilirse Türkiye'nin daha buna hazır olmadığı noktasında CHP'liler HDP'lilerle bir görüşme yapıyorlar. HDP'liler CHP'lilere diyor ki tamam, bu bakanlıkların hepsini CHP'liler yönetecek. İYİ Partilerin hiçbirine gelmeyecek. İkinci şartları Aile Sosyal Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı ve Çevre Şehircilik Bakanlıklarının HDP'ye verilmesini istiyorlar. En büyük isteklerinden bir tanesi de HDP'nin şu, Diyanet İşleri. Türkiye'de Diyanet üstünden dine müdahale etmeye çalışacak HDP. Milli İstihbarat Teşkilatı, Anayasa Mahkemesi, YÖK, TÜBİTAK, Cumhurbaşkanlığı Yardımcılığı ve Cumhurbaşkanı'nın özel kaleminin kim olacağı noktasında da konuşma yapılıyor. Bunlar HDP ile işi pişirmişler.